Dosyadan herkese merhabalar. Bu ara sıkça karşımıza koronavirüsün yeni varyantları ile ilgili bilgiler çıkıyor. Biz de bu konuyla ilgili bütün sorularımızı Beykent Üniversitesi Hastanesi İç Hastalıkları Uzmanı Doktor Öğretim Üyesi Fevzi Akdemir'e yönelttik. Yanıtları dinlemek üzere iyi seyirler dileriz.
Doktor öğretim görevlisi Fevzi Akdemir ben. İç hastalıkları uzmanıyım. Bugün biraz bu mevcut işte kronik baş belamız artık son 2 yıldır hayatımıza giren koronavirüs ve Covid hastalığından biraz bahsedeceğim. Güncel ne var ne yok onlardan biraz bahsetmek istiyorum. Yani sadece işin tabii artık sağlık boyutu değil, işin ekonomik boyutu, siyasi boyutu, mali boyutu ve sosyal boyutuyla alakalı da çok hayatımızı etkiliyor. Yani bununla alakalı artık böyle bir biraz insanlar can sıkıcı bulmaya başladılar. Hani şey gibi oldu artık böyle, tamam hani oldu, aldık, baktık, endişelendik, tedbirlerimizi aldık, artık normal hayatımıza geçelim der gibi hastalarımız. Bir kısmı da bunu dillendiriyor açıkçası ama sonuçta bizim bir süre daha hayatımızda kalacak maalesef bu. Ama hani iyi haber şu ki hani biraz daha artık elimiz boş değil. Biraz daha fazla donanımlı silahlarımız var enfeksiyona karşı. Varyant kelimesi çokça medyada geçmeye başladı. Varyant dediğimiz ne? Varyant dediğimiz bu virüs kendisini koruyabilmek için, yani evrim kurallarına da uygun olarak kendini değiştiriyor. Yani dış ortama karşı değiştiriyor, verdiğimiz ilaçlara karşı değiştiriyor, daha hızlı yayılabilmek için değişime uğruyor. Dolayısıyla biz de o değişikçe biz de kendi silahlarımızı ve kendi tedbirlerimizi buna göre değiştirmeye çalışıyoruz. Bununla ilgili varyantlar oluşturuyor. Yani içindeki genetik içeriğini kısmen değiştirmeye çalışıyor. Bununla ilgili çeşitli değişken türler, yani yine koronavirüs ama içeriği biraz daha farklı olan koronavirüsler ortaya çıkmaya başladı. İşte bununla ilgili birçok hani virüs zaten varyantı zaten duyuyorsunuz. Bunlar çok tekrar telaffuz etmeye de çok da gerek de yok. Yani duyduğunuzun dışında çokça, yani toplamda 13-14 tane şu an için varyant mevcut. Hepsine ayrı ayrı değinmeyeceğim. Ama sürekli bu varyantlar çıktıkça bu yeni çıkan varyantlar Formlar eskilerin biraz daha yerini almaya başlıyor. Özellikle şu an için İngiltere ve Asya'da da Hindistan civarında yeni varyantlar tespit ediliyor. Ama bizim ilaçlarımız bunlara az veya çok yine hala etkili. Bizim aşılarımız hala bunlara çok etkili aslına bakarsanız. Sadece aşılamayla alakalı gitmiyor tabii ki tedavi yöntemlerimiz. Yani bu bir virütik hastalık, virüs hastalığı. Yani normal şartlarda aslında biyolojik olarak ve yaklaşım olarak normal bir grip virüsü, normal bir zatürre virüsü ile benzer özellikler gösteriyor. Yani bu nedir? Siz kendi bağışıklığınız güçlü olursa ve daha enfekte olursanız da daha az virüs bünyenize alırsanız hastalıktan kurtulma ve iyileşme şansınız o kadar artıyor. Yani tamamen çok bambaşka uzaydan gelmiş bir hastalık değil bu. Yani normal diğer enfeksiyon hastalıklarının natürü, çeşidi, davranış şekli nasılsa ona benzer şeyler, hareketler gösteriyor. Tabii ki farklılıkları var. Yine bir önemli bulduğum bir noktayı belirtmek istiyorum. Yine şey var, yani şu anda bizim mevcut, bizim baktığımız kendi verilerimiz, hastanemizdeki verilerimiz, gerekse diğer hastanede çalışan arkadaşlarımızın verilerinde çok göze çarpan bulgular var. Yani bu bulgulardan baktığımız zaman hani çift doz aşı olan hastaların koronavirüse yakalanma olasılıkları ve istatistikleri çok düşük. Gerçekten çok düşük. Ve onun dışında yatırdıklarımız ve yoğun bakım aldıklarımızın arasında örneğin çift doz örneğin BioNTech aşısı olanların neredeyse vaka sayısı sıfıra yakın. Yani çok çok az. Yoğun bakıma doğru dürüst kaldırdığımız çift doz BioNTech'te hasta yok. Yani sonuçta şu, bu aşının hani şöyle bazen serzenişler duyuyoruz işte. Ya işte hocam ben aşılıydım ama işte tekrar koronavirüs kaptım. Ne olacak? Ne oldu? Hastaneye mi, yoğun bakıma yattın? Yok hayır, evde nezle gibi geçirdim. Tamam. Evet, bizim amaçlarımızdan biri de bu zaten. Yani bu aşılar hiçbir zaman sizi %100 her şeyden koruyoruz iddiasında değil zaten. Evet, enfeksiyon olasılığınızı arttırıyor. Evet, hastalıkla karşılaşma ihtimalinizi arttırıyor. Evet, yatak döşek yatma ihtimalinizi azaltıyor. Yani olasılıkların tamamı, bu olasılıkları, kötü olasılıkların tamamını azaltıyor. Ama şöyle bir durum var. Asıl burada koruduğu alan sizi yoğun bakıma kaldırılma ve entübe olma olasılığınızı düşürmesi. Bizim asıl istediğimiz bu. Yani biz burada ne hedefliyoruz aslında? Bir, hastaneler dolmasın, yoğun bakımlar dolmasın. Yani sizin kötü bir hastanız olduğu zaman hastanede, serviste ve yoğun bakımda yatak bulabilin. İki, yoğun bakıma geçme ihtimalinizi azaltıp ölüm ve diğer kötü olasılıkları, kronik sekel olasılıklarını aza indirmek. Bunu da aşı aslında sağlıyor aslına bakarsanız. Yani bununla ilgili dünyanın çeşitli yerlerinde, işte Türkiye'de, bizim farklı hastanelerimizde sürekli veriler geliyor. Yani sürekli bu aşıların yoğun bakıma kaldırılma olasılığını, istatistiklerini azalttığı ve mevcut hastalarda sekel bırakıcı düzeyde akciğer enfeksiyonu olasılığını azalttığını gösteren veriler geliyor elimize.
Şimdi sonuçta biz tabii şey değiliz. Yani biz çok böyle dogmatik şeyler, işte şu şudur, bu budur vesaire falan demiyoruz. Yani yarın bir gün aşıyla alakalı negatif bir şey, bir veri, çok büyük bir istatistiksel analiz vesaire falan gelirse onu da ayrıca konuşuruz. Ama şu anki elimizdeki net veriler aşının işe yaradığı, aşının hastayı yoğun bakımdan ve servisten koruduğu, eğer tekrar enfekte olursa çok hafif bir şekilde geçirmeyi sağladığı şeklinde. Dolayısıyla biz mevcut bilgilerimizde şu an için şiddetle aşılanmayı öneriyoruz zaten. Zaten bununla alakalı da tek öneren ülkede biz değiliz. Dünyadaki hemen hemen ülkelerin tamamı bu aşıyı zaten birçok şey için de zorunlu kılmaya da başladılar. Zaten az önce de bahsettiğim gibi yani bu çok kısa bir süre içerisinde hayatımızdan çıkmayacak. Varyantlar çıkıyor. Yani bu değişken türler çıkıyor. Bunlar çıkmaya da devam edecek. Dolayısıyla biz bununla biraz daha yaşayacağız. Maalesef. Maalesef biraz daha yaşayacağız. Peki biz bunlar devam ederken hani biz aşımızı olduk. İşte dikkat ediyoruz. Maske mesafe hijyenine de dikkat ettik. Hastalanmayayım diye hastaneye gitmiyorum ama işte benim ya şeker hastasıyım ben. İşte veya işte KOAH'ım var. Nebül cihazı kullanıyorum. Oksijen tedavisi kullanıyorum. Ne yapmam gerekiyor? Kesinlikle aksatmayın. Burada önemli olan bir nokta, burada hastane kontrollerinin özellikle kronik hastalıklarda kesinlikle aksatılmaması. Bundaki önem şundan kaynaklanıyor. Bir diyabet veya bir kalp yetmezliği veya bir koroner arter hastalığı, bir kalp hastalığı COVID'den daha zararsız değil. Tamam. Çok gerekli olmadıkça hastaneye gitmeyelim. Çok gerekli olmadıkça bir araya gelmeyelim vesaire. Ama normal mevcut yaptırmamız gereken kontrolleri muhakkak yaptıralım. Yani özellikle diyabetiklerde hani bizim nispeten daha sık gördüğümüz, yani bizim işte sıkı kontrol açısından yaklaşık 2 ayda bir çağırdığımız diyabet hastaları, şeker hastaları yaklaşık 6 ayda bir gelmeye başladı. Yani bu ciddi anlamda mesela biz ve hani biz önceki tahlillerine vesairesine, kontrollerine bakıyoruz, aldığımız notlara bakıyoruz. Yani kan şekeri oldukça regüle gidiyor. Böyle 120, 130, 140'larda giden hastalar birden böyle 300, 400 şekerlerle gelmeye başladılar. Çünkü kontrollerini aksatmışlar ve buna bağlı komplikasyon problemler yaşamaya başlamışlar. Keza yine bu KOAH ve astım hastaları, akciğer, kronik akciğer hastalarımızda da benzer durumlar var. Bir kısmı hastane korkusu ve Covid korkusu nedeniyle hastane kontrollerini azaltmış durumda. Ve hani bununla alakalı işte ilaç ekleme, ilaç çıkarma, işte beraberinde enfekte olduğunda antibiyotikle, antibiyoterapiyle araya girme durumlarını maalesef kaçırmış oluyorlar. Dolayısıyla hani bu tarz kronik hastalığı olanlarda muhakkak kontrollerini yaptırmak lazım. Yani bu Covid nedeniyle hastaneye gelmekten imtina eden, korkan kronik hastalıklarda, mevcut kronik hastalıkların seyri kötüleştiği gibi bir de ters açıdan da şöyle bir durum oluyor. Covid kronik hastalıkları seviyor.
Yani bu ne demek? Covid, diyabetleri, hipertansifleri, hipertansiyon hastalarını ve diğer kalp hastalıkları olan hastalarda biraz daha fazla sayıca görülüyor ve kronikleşme ve sıkıntılı seyir ihtimali daha fazla oluyor. Siz bu kontrolleri yaptırmazsanız mevcut hastanıza kötüye gittiği zaman Covid açısından da riski arttırmış oluyorsunuz aslında. Yani kronik hastalıklar mevcut kontrollerini yaptırmazlarsa, tablo kötüleşirse Covid kapma olasılıkları yüksek olduğu gibi hastalığın daha şiddetli ve daha kötü geçme olasılıklarını da arttırmış oluyorlar. Dolayısıyla yani şu evrede tek söylememiz gereken aslında böyle çok can alıcı bir cümleyle bahsetmek gerekirse çok gerekli değilse gelmeyin ama gerekli olduğu kronik durumlarda muhakkak gelin. Yani bunun arası yok. Kesinlikle bunlara dikkat etmek gerekiyor. Şimdi yatan hasta profili değişti mi? Yani hani iyi soru. Yatan hasta profilimiz evet, yani hani önceden nispeten hep daha böyle biraz daha yaşlı, kronik hastalıkları olan hastalarımız nispeten vardı. Şimdi biraz daha o yaş grubu biraz daha aşağılara doğru çekilmeye başlandı. Hani ben sonuçta erişkin hekimiyim, pediatrist değilim, çocuk hekimi değilim ama hani çocuk hekimlerimizle konuştuğumuzda da hani eskiden doğru dürüst vaka görmezdik. Şimdi çocuklarda da tek tük vakalar görülüyor vesaire tarzı hani cümleleri duyuyoruz onların ağzından. Yani ilk çıktığı zamanlarda nispeten daha böyle işte kronik hastalığı olan işte 70 yaş üstü, işte zaten hastaneye yatışları vesaire fazla olan, sayıca fazla olan hastalardan nispeten görüyorduk. Şimdi nispeten daha böyle bir sağlıklı, nispeten daha genç, daha az hastalıklara sahip, nispeten genç ve orta yaşlı hastalarda daha fazla görmeye başladık. Dolayısıyla bir açıdan biraz daha böyle bir dikkat etmek gerekiyor. Hani bana bir şey olmaz, ben gencim, benim kronik hastalığım yok dememek lazım. Artık onlar da hani biraz daha fazla tutuyor. Bu gerek hastalığın yaygınlığı, gerekse hastalık etkeninin biraz kendini değiştirmesinden kaynaklanan bir durum aslına bakarsanız. Onun dışında hani bu mevcut şeylere baktığımızda hani bu verileri biraz analiz ettiğimizde aslında yine bir önceki programda da hani belirtmiştim. Yine o şey devam ediyor. Yani bizim yoğun bakımda şey hastamız yok mesela. Aşılı hastamız yok şu anda. Tamamı aşısız. Yani bu veri bile başlı başına bence çok çarpıcı zaten. Yani tabii ki başka hastanelerde, başka yerlerde bunlarla ilgili veriler, datalar vesaireler falan vardır. Tek tük vardır illaki. Hani başka diğer hekim arkadaşlarımla da hani konuştuğumda da onlar da sonuçta çok vakaların tek tük olduğunu söylüyorlar ama yani şu muhakkak ki aşı sizi yoğun bakımdan koruyor. Evet. Yani bunu çok net söyleyebiliriz aslında. Aşı sizi yoğun bakımdan koruyor, komplikasyondan koruyor. Bir miktar hastalanmanız, enfekte olmanızı da engelliyor. Dolayısıyla hani aşılanmak burada yani neredeyse %100'e yakın yaptırmamız gereken bir şey. Bununla alakalı tabii ki hani mevcut şeyler bütün dünyada hani bununla ilgili bir kaos vesaire mevcut ama yani şu an için Biz sonuçta hani tıp bilim insanıyız ve kanıtlarla ve matematikle, istatistikle konuşmak durumundayız. Aşısızlar aşılılardan daha fazla ölüyor. Aşıyla ilgili kanıtlanmış, yan etkisiyle kanıtlanmış büyük vaka serileri yok. Şu anki bilgilerimizle aşı faydalı. Şu anki verilerle beraber aşının büyük mortal komplikasyonları yok. Şimdilik bunları söyleriz. Yarın bir gün başka büyük çalışmalar, başka bir şey çıkarsa ona göre farklı konuşuruz ama şu an için aşı eşittir koruma. Evet, neyse şimdi çok fazla aslında şeylerden bahsettik, çok da konuştuk. Hani biraz kafalar karışmasın çünkü bu konuyla alakalı çok fazla bilgi bombardımanı geliyor zaten. Hani bu konuda çok amiyane tabirle bilen de konuşuyor, bilmeyen de konuşuyor. Siz bu konuda tıpçıların sözlerine itimat edin efendim. Özetle aşı henüz hala yaptırmadıysak muhakkak yaptıralım. Aşı sizi ölümden ve yoğun bakımdan korur. Vaka sayıları hala yüksek. Artık biz sıkıldık ettik deyip sakın maske, mesafe, hijyen kurallarından uzak durmayalım. Muhakkak bunlara dikkat edelim. Virüs hala var, virüs hala bulaşıcı, virüs hala öldürücü, hala vaka sayıları yüksek. Evet sıkıldınız, evet bunaldınız vesaire ama hala bir süre daha buna dikkat etmek gerekiyor. Kendinize çok iyi bakın.
Koronavirüsün yeni varyantları ile ilgili bütün detaylı bilgileri Beykent Üniversitesi Hastanesi İç Hastalıkları Uzmanı Doktor Öğretim Üyesi Fevzi Akdemir'den aldık. Yanıtları için kendisine teşekkür ederiz ve siz değerli izleyenlerimize sağlıklı günler dileriz. Haftaya yeniden karşınızda olmak üzere.